Kıymetli kardeşlerim, kıymetli Vezirköprü'den ilçemize gelen kardeş, komşu ilçemizin birbirinden değerli evlatları. Sizleri Merzifon Kitap Fuarı'nda 5.sini tertip etmiş olduğumuz kitap fuarında ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz efendim. Sizlere bir teşekkür, peş peşe teşekkür etmek durumundayım. Çünkü kıymetli okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, kıymetli anne babalarımız sizlerin bu kitap fuarına gelmesi konusunda bir irade ortaya koydular. Kocaman bir alkışı bence siz onlara yapalım. Tamam mı? Tabii ben Vezirköprü ve Merzifon'u şöyle değerlendiriyorum. Çok birbiri iç içe geçmiş iki ilçe. Burada da çok kıymetli Vezirköprü'den gelmiş belki de akrabalarınız var Merzifon'da yaşayan. Onlar da bu şehre çok büyük değer katıyorlar. Bir o kadar da çok ben konuşmayı sevmiyorum. Sizlerden böyle soru almak isterim. Herhangi bir konuda, illa fuarla ilgili değil. Ben veteriner hekimim. Herhangi bir konudan soru sorarsanız bundan inanılmaz keyif duyarım. Hocam senin de söyleyeceğim muhakkak şeyler vardır. Önce sizi kıymetli hocama bırakayım, sonra da evlatlarımıza verelim.
Evet. Teşekkürler. Önce başkanıma bu güzel ortamda bizleri Fazıl Ahmet Paşa Ortaokulu'nu ağırladığı için şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bir ilçe olmasına rağmen sanayisiyle, sokaklarıyla dışarıdan gördüğümüz gelişmiş bir ilçe. Bu çalışmaları yapan başkanıma öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırladığı için kendisine minnettarım. Bizler okul olarak 80 bugün, 80 de yarın olmak üzere toplam 160 öğrenciyle ilçemizi ziyarete geldik. Çok güzel gördük, sizleri güzel gördük. Dediğiniz gibi komşuyuz, komşu olmaktan gurur duyuyoruz. Bu çalışmalardan gurur duyuyoruz. Çocuklara bu imkanı sağladığımız için sizlere minnettarız Alp Başkan.
Ben teşekkür ederim. Evet, ben teşekkür ediyorum. Şimdi soru sormak isteyen var mı? Bunu özellikle rica ediyorum. Her şeyi sorabilirsiniz. Evet, buyur kıymetli kardeşim. İsmini, soy ismini de almak isterim.
Yağmur Bahadır, ben size bu kitap fuarını yaparken ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Biz kendi ilçemize yani Vezirköprü'de yaparsak ne gibi zorluklarla karşılaşabiliriz merak ettim, sordum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle zoru başarmak en güzeli. Tamam mı? Zoru başarmak. İki, bizim bu kitap fuarındaki bir sloganımız var. Kitap herkesi buluşturur diyoruz. Bakın şimdi. Ne güzel oldu değil mi? Vezirköprü'den bir kitap vesilesiyle 160 tane öğrencimiz ilçemize geliyor öğretmenlerle beraber. Yani demem o ki aslında zor bir şey yok. Yalnız bu kitap fuarı böyle 3-4 günlük bir organizasyonla bu noktaya gelmiyor. Biz bunun hikayesinde ta geçtiğimiz Eylül ayında başlıyor. Çünkü ülkede ulusal kitap fuarları yapılıyor. Biz o takvimlere yer almak için takvimlerde, mesela şu tarihlerde Kırşehir'de var, Niğde'de var. Bunlar iller. Biz yayın evlerine mail atıyoruz. Diyoruz ki biz 14-22 Mayıs tarihlerinde kitap fuarı yapmak istiyoruz. Ne diyorsunuz diye. Onlardan da dönüşleri alıyoruz. Sonra bize evet geleceğiz diyenlere bakıyoruz. Diyoruz ki ya yazarların kimler, şairlerin kimler, bunlarla beraber hep tek tek bizim arkadaşlarımız irtibata geçiyor. Biz bu işi bir firmaya, bakın burası çok önemli kıymetli kardeşlerim. Bir firmaya ihaleyle vermiyoruz. Biz bu işi tamamını Merzifon Belediyesi'nin çalışanlarıyla yapıyoruz. Ben de arıyorum yazarı, Burcu Hanım da arıyor. Herkes kendimiz tek tek arayıp kendimiz bu organizasyonu yaptığımız için aslında zor böyle başarılıyor. Ben şunu söyleyeyim. Belki Vezirköprümüzde bu kadar büyük bir kitap fuarı yapılamayabilir ama hiç değilse başlamak bitirmenin yarısıdır deyip bir kitap günleri yapılabilir. Şehrin keyifli bir sokağında, bir konakların çok güzel, Vezirköprü çok güzel bir ilçe. Keyifli bir sokağında, bir parkında birkaç yazarla anlaşıp onların kitaplarının imzalandığı, şairlerin imza günleri yaptığı böyle kitap günlerinden başlayarak yola koyulabiliriz. Bunu ben değerli belediye başkanımıza da, benim çalışma arkadaşım belediye başkanımıza da çok saygı duyuyorum. Ona da söyleyeceğim. Okul müdürlerimiz de burada. Milli Eğitim Müdürümüzle beraber böyle bir söyleşi ve kitap günlerinden yola başlayabiliriz.
Teşekkür ederim.
Evet, sorular arkadaşlar. Çekinmeyin, rahat olun. Kitap alabildik mi? Tamam. Şimdi ne derler? Alanı da vereni de memnun eden en güzel hediyedir kitap derler, değil mi? Çünkü ben sizden mesela bir konuda bir ricada bulunacağım. Herkes aldığı kitabı bitirdikten sonra arkasını imzalasın, bir arkadaşına hediye etsin. O da okuduktan sonra arkasını imzalasın, o da bir arkadaşına hediye etsin. O da okuduktan sonra arkasını imzalasın. Yani düşünün, bir kitap, burada 80 kişi var, 80 kişi tarafından okunmuş oluyor. Otomatikman her biriniz belki birer kitap aldığınız zaman aslında 80 kitap sahibi oldu her birey. Doğru mu? Bu güzel bir çalışma olur diye düşünüyorum.
Eğer imkan olan varsa hafta sonu ailenizle birlikte yeniden gelin. Çok inanılmaz yazarlar, şairler, özellikle gençlerin çok böyle takip ettiği bir Kral Şakir var. Tanıyor musunuz onu siz? O geliyor şimdi. Cumartesi günü buraya. Değil mi İbrahim Bey?
Evet.
Kral Şakir buraya gelecek. Onun bir imza günü var. Anne babanıza rica edin. Hafta sonu olduğu için kalkın gelin vallahi. Burada bir değişiklik olur hem. Tamam mı? Evet. Sorusu olan yoksa ben ilginiz ve alakanız için çok teşekkür ediyorum. Buradan Vezirköprü'deki büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Buraya geldiğiniz ve Merzifon Belediyesi'nin fuarına katkı sağladığınız için hepinize kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Evet, buyur canım, söyle. Ver bakalım mikrofonu Gülhan ablası.
Ben bir şey söylemek istiyorum ama
İki şey söyle, rahat ol.
sana heyecandan, kitap fuarı gerçekten çok güzeldi.
Hiç heyecanlanacak bir şey yok.
Gelen herkese teşekkür ederiz. Size hazırladığınız için teşekkür ederiz. Bizim <laughs> öğle arası oldu, ikram, karnımız falan da acıktı.
Mikrofonu yakın tut da.
Sizden ricamız olursa bizi bir restorana yemek yemeye götürebilir misiniz acaba?
Tam soruyu anlayamadım, işime gelmediği için. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sonuçta sizler oradan kalkıp buraya gelmişsiniz. Biz bir çalışma yapalım. Böyle komple yemek olmasa bile bir sandviç tarzı, en açtığınızda bak bir meyve suyuyla beraber bir çalışma yapalım. Oldu mu? Ne zamana kadar buradasınız?
Biz 4 veya 2, 1'e kadar. 1'e kadar kadar.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben bir sandviç ve bir meyve suyuyla bu açlığınızı gidereceğim. Oldu mu? Gönlüm ister ki herkese bir döner ısmarlayayım ama vallahi ekonomi vallahi biraz zor da.
Teşekkürler.
Tamam mı? Ama her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz, tamam mı? Hadi. Sen soru sormadın ki bana görev yükledin ya. Vallahi kaçamadım da buradan. Size yapılan her şey helal olsun arkadaşlar, tamam mı? Hiç yapmayın, hiç sorun yok. Hadi.